Oğlum bir şey de bu bir.
Sevgili seyirciler, sevgili seyirciler, kameraman arkadaşımızın densizliğinden dolayı <laughs> biraz geç başladık programı. Şimdi programımızda yarım kalan programımızı tamamlamak için karşınızdayız. Laf paketini hatırlayacağınız gibi göndermiştik efendim. Bu gösteri yoğun istek üzerine telefonlarımız kilitlendi. Tekrar yeniliyoruz ve efendim canlı yayın huzurunda tekrarlıyoruz bu gösterimizi. Başlıyoruz.
Peki sigara getirebiliyorsunuz. Çaydanlık götürüp getirebilir misiniz?
Evet, istek görüyorsunuz efendim. Bu istekleri biz kesinlikle geri çevirmiyoruz. Çaydanlık da gidip geliyor. Bakın sigara attık. Hemen canlı yayın istek var. Çaydanlığımız da efendim.
Arka tarafta yeşil çaydanlığımız.
Evet. Bakın çaydanlık seyircimiz istek üzerinden. Bu çaydanlığımızı göstereceğiz, göndereceğiz. Gittiği yeri gerçekten ben de bilmiyorum efendim. Bakın bunları emin olabilirsiniz. Geri getireceğiz. Yeşil çaydanlığımız. Ve efendim başlıyoruz. Yoğun ilgi gören bu gösterimize başlıyoruz.
Pardon. Yeşil giderse rengi de değişik gelebilir mi?
İstek üzerinde oradaki boyacıya söylüyoruz. Boyacı ona göre ayarlıyor, gönderiyor göre. Bizim tam alakası yok onun yani. Orada bilemiyoruz. Evet, başlıyoruz. Abra kadabra, hokuzu pokuzu, yeşil cattarlık yok olur. Evet sevgili seyirciler, bugün de çaydanlığı yok ettik. Peki bu çaydanlık nerede? Nerede? Hiç merak ediyor musunuz siz? Merak edenler için hemen geri getireceğim buraya. Hemen ara vermeden devam ediyoruz. Evet efendim.
Nerede deyince.
Abra kadabra, hokuzu pokuzu, yeşil çaydanlık izi, geri geliyoruz. Evet sevgili seyirciler. Yeşil çaydanlığımızı gördüğünüz gibi çay demlemek üzere geri getirdik. Peki burada canlı şahitlerimiz var efendim. Bakın soralım. Herhangi bir hile var mı?
Kesinlikle yok. Ben inanamıyorum. Hayretler içindeyim. Şaştım kaldım. Kelimelerle ifade edilmez bir şey. Kesinlikle gitti o çaydanlık.
Pardon, nereye gitti abi ya?
Bilmiyorum, gözden kayboldu. Nereye gittiğini bilmiyoruz biz de. Ama gitti bir yerlere. Ve geri geldi. Gözümüzün önünde biz şahidiz. Biz yalan söylemiyoruz.
Evet sevgili seyirciler. Gördüğünüz üzere tüm gerçekliğiyle bir, bir, bir gösteriyi canlı yayında karşınıza getirdik. Saygı ve sevgiyle gelecek programda görüşmek üzere. İyi akşamlar, sağlıcakla kalın.